Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berdan. Bugün size Minecraft serimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Biraz önce iki tane video çektim. Bu biraz önceki videomun adı. Düzelteceğim. Ad koyacağım. Tamam, şimdi devam edeceğim. Aynı anda video çekiyorum. İki gün üst üste, bunun farkı yok. Bir, bir günde iki kere çekiyorum. Bunun farkındayım. Olsun, yine de çekeceğim. Girelim. Burada kalmıştık en son. Bakalım bir. Her şey yerinde mi? Tamam. Arkadaşlar siz bir şey dememişsiniz. Yorum yazmıyorsunuz. Abone sayım çok az. Ama ben şey yapacağım o demirlerle. on dört tane varken şunları alayım. Bir kazma yapacağım. Bir kazma yapacağım. Bir de göğüslük yaparım. Artarsa biraz daha zırh yaparım. Şuradan bir kazma. Bir şundan. Bu kadarmış arkadaşlar. Üç taneyle de bir şey yapılmıyor. Tamam. Şimdi bir şundan, bir de şundan yapayım. Tamam. Şunları da koyayım. Başka şunları koyayım. Tamam. Biraz önce üç video çektim. Bakarız birazdan onlara. Bir tanesi oraya mı düştü? Hatta hiç zaman kaybetmeden şuradan, ya nereye giriyorum? Minecraft kalsın hesap makinesi. YouTube açılsın o. Hı. Videolarım diyelim. Bakın arkadaşlar. Geri döndü işte. Bugün bunu çektim. İkinci bölüm bu. Hayır. Birinci Minecraft B'ye yüklemeye, bir de yeni seriye başladım. Bununla birlikte dört video çekmiş olacağım. Bu videoyu çok kısa çek yapmayı planlıyorum. Yiğit de yok zaten.
Bir beş dakika falan yaparım. Ya da şaka şaka beş dakika yapmam. Çünkü hemen üç dakika olmuş bile. Zaman çok hızlı ilerliyor. Ben de siz bu seriyi seviyor olabilirsiniz. Ben de saati biraz bekleteceğim. Bir dakika, gözüm kaşınıyor. Neyse, onları toplayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Yiğit burayı almış ama bir şey yapmamış. Terbiyesiz ya. Yiğit'e söylerim videodan sonra. Yiğit, biz sen, videoda senin arkandan konuştuk. Şuraya şuraya. Bir şuraya bir tane artı, onu da şuraya ekeyim. Ya da ekmeyeceğim. Toprağı aldım. Sonra da ben şunu da bir giyeyim de. Üç tane artsın. Şunları şuraya koydum. Şunları alayım. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Birazdan dediğim bir beş dakikayı bitiririm. Annem geldi. Saat Saat erken değil ama videoyu kapattı çünkü çok video çektim. Şuraya gidelim. Geldi. Geldi. Anne geldi. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar annem kızdı. İki dakikaya videoyu bitireceğim. Yine girmiş bunlar. Kısa çektim. Bugün biliyorum. Yarın daha uzun çekerim. Hı.
Öldürelim şunları. Üst karnımızı bir doyuralım şunlarla bakalım. Dört doluyken. Puh. Çok ezik bir şeymiş. O kadar çok doldurmuyor arkadaşlar. Saçmalık, yemin ederim saçmalık. Bu sandık bize yetmeyecek. Aşağıya bir yere sandık odası yaparım. En son bir eşyalarımızı kontrol edelim. Burası iyiydi. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, özellikle kanalıma abone olmayı ve sorduğunuz sorular varsa yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bye bye.